Hep bana merhaba arkadaşlar. Ben İsmail. Arkadaşlar, bugün zombi oyunu oynamıştım ya. Köpek balığı oyunu var arkadaşlar. Yani bu oyun en iyi oyunlardan birisi. BOK gibi olabilir ama yani oynayın, en iyi oyunlardan birisidir. En iyi. Öyle Acaba ne var açım ben açım. Açım lan ben. Açım ulan. Oğlum açım açım açım. Şişko olduk şişko. Şişko da olmaya kullanıyor. Açlıktan ölür müyüm acaba? Açlıktan ölürüm. Eh be. Sonunda. Açlıktan ölmem sakın ya. Gelelim, gelelim. Dur, açlıktan ölüyorum. Açlıktan. Aga be. Aga be, açlıktan öldüm. İnsan açlıktan ölür mü lan? Köpek balığı açlığından ölüyor. Oğlum açlığından ölüyor. Açlığından ölüyor. Neyse arkadaşlar, en iyi oyun da bu. En iyi oyundur bu. Oynamayı sakıncamayın. Bakın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videonun bu kadar buraydı. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere ve baba.